Bu İstanbul günlerine el koymasını istiyorum. Bu Sinop, Ahmet'in, Mehmet'in, Fatma'nın keyfiyetiyle yürümez. Bu Sinop'un mutlaka %50 il meclisinin parmağının olması lazım. İstanbul günlerinde. Nasıl olması lazım? 9 ilçenin temsilcileri burada. Yani belediye başkanları ilçeleri yönetemiyor. Belediye başkanı Sinop'u yönetemiyor. Pervaneden dışarı çıktığı zaman ayağı tökezliyor. Her yerde İl Genel Meclisi görüşüyor, konuşuyor. Geçen yıl Sinop adına İstanbul'da çiğ hamsi yediren nezaketsizler, daha sert konuşacağım da şimdilik idare ediyorum. Nezaketsizlere bu iş bırakılmamalı. Ben 53 yıllık bir Sinoplu olarak, geçmişi uzun yıllar Sinoplu olan bir aileden insan olarak hayatım boyunca çiğ hamsi yendiğini görmedim. Bu televizyonlara düştü. Bu nezaketsizlere, bu organizasyon bilmezlere, bu Sinop günlerini Sinop Meclisi lütfen teslim etmesin. Çünkü yönetici denilenleri çok güzel kandırıyorlar, çok güzel idare ediyorlar. Onlar da 2 gün geliyorlar, 3 gün Sinop'ta geziyorlar, dolaşıyorlar. Yöneticilik yaptık diye tekrar gidiyorlar. Yerine başkaları geliyor. Buna lütfen el atalım. Basında çıkmaya başladı. Çünkü özel idarenin kaynakları kullanılıyor buralarda. Tabii fasıllar şunda bunda ama fasıllar encümenden geçiyor.
Para bizden.
Ya bütçede beni dinlemiyorsunuz. Beni dinleseniz hepsi süt kuzusu olur. Hepsi süt kuzusu olur.
Hepsini de öldürmeyelim.
Adım atamazlar. Encümen bu para devirlerine lütfen dikkat etsin. Ahmet'in, Fatma'nın paralarını biraz hoyratça harcattırmasın. Madem harcattırıyor, hiç olmazsa Sinop'a yakışır etkinlikler yapılsın. Çok değerli vakitlerinizi aldım. Çok sorun vardı da bugünlük bu kadar yeter.
Biz de konuşmalarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, sayın meclis üyeleri,